Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber yeni gelen paramızı toplayacağız arkadaşlar ve bakalım bu videoda bunu alabilecek miyiz arkadaşlar? Bunu ben çok istiyorum. Kanatları zaten uçuyor galiba, bilmiyorum, öyle bir şey ve gerçekten çok yakışıyor. Ve ayakkabısı da mükemmel, gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi ona göre 700 yine de lazım, 700 tane. Ama biz bu videoda belki alırız, yani belki para toplayıp alırız. Evet, ilk öncelikle bunun Joker Sadık dostu varmış. Ona güzel bir şeyler verebiliriz. Bir dakika. Kabul et. Kabul etsene. Oha, belki güzel bir şey vereceğim. Belki boto vereceğim lan. Boto yok bu arada, çaktırmayın. Evet. Lütfen kabul etsen diyorum. Ha, şimdi kabul eder. Evet. Allah, ne söyleyeyim sana ya. Uf. Galiba takasa alerjisi var. <laughs> Neyse arkadaşlar, boş verin şimdi. Bunu hiç sevmiyorum. O yüzden Crazy Run oynamaya gidiyoruz ve tabii ki de bir zırhımızı giyinelim bir arkadaşlar biz. Hemen zırhımızı giyinelim. Şapkasını değiştireceğim. Tamam, iyi. Ama kulaklıklar çok böyle şey kaldı. O yüzden bunu şey yapıp çıkartıp şunu takacağım. Evet, tamamdır arkadaşlar. Biz hazırız. Şimdi uçabiliriz. Bir dakika. Evet. Çok havalı olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi zaten biliyorsunuz Crazy Run 40 tane şey veriyor. 40 tane veriyor bu yeni gelen altından. Yani yeni gelen paradan. Yani onun ismini bilmiyorum bu arada. Evet. Şimdi bekleyelim bir açılsın artık. Evet. Şimdi arkadaşlar biz 680 tane toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bize 2820 tane var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen uçarak gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bize geçecek olan var mı diyecektim. Biz en arkadayız şu an. Evet arkadaşlar, en arkadayız.
Evet arkadaşlar, şimdi alalım paramızı. Evet. Şimdi 40 tane verdi. Evet, bu arada bunu da veriyor. Bir günler bir bunlar açılıyor arkadaşlar. Ama sonra yine yaptığımızda maalesef kalıyor. 200 tane de buradan aldık arkadaşlar. Çok güzel. Şu anda 440 tane toplamamız gerekiyor. O da bence çok az olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi 5 çok az kaldı arkadaşlar. Ve bugün gece Azli'nin hesabına gireceğim ama video çekmeyeceğim tabii ki de gece olduğu için. Ve arkadaşlar ona sürpriz yapacağım. Hangi sürpriz olduğunu size söyleyeceğim. İnşallah bu videoya bakmaz yani. Videolarıma çoğu zaman bakmıyor. Sadece yorum yazıyor. Ve arkadaşlar ben bir dakika. Ben kendimin şapkası var ya arkadaşlar, bu bedava alınan, onu sürpriz yapacağım. Ve arkadaşlar aynısını abime de sürpriz yapacağım. İnşallah beğenirler yani. Abimin de bu arada kombinini ben yapmıştım arkadaşlar. Abim hiç PKX'ye girmiyor arkadaşlar. Boş yerine PKXD hesabı açtı. Ama yine de onun da hesabı mükemmel yani. Ayıcı, Pervin Club falan var. Neyse arkadaşlar, şimdi bir gidelim. Bu arada etkinlik biletten de veriyor onu. Evet arkadaşlar, 3. yerdeyiz galiba. 3 olacağız. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alalım. 40 tane veriyor yine de. 4 falan oyundan sonra 40 tane vermiyor maalesef. 30 tane falan veriyor. Bunu da alalım bir arkadaşlar. Bu öylesine bir paraymış arkadaşlar. Elmas olduğunu sandım. Evet, eldiven ve 10.000 altın verdi. Sonra ise oha <gasps> arkadaşlar, sonra 250 bir tane de 20.000 verecek. Çok güzel. İnşallah alabiliriz yani bir tane daha. Şimdi 400 tane bize lazım. Evet, inşallah alabiliriz arkadaşlar. Ve 20 binim de alırsa kaç bin? 68 bin falan oluyor yani. Evet arkadaşlar, şimdi girelim. Bu videoda galiba alacağız, inşallah alalım. Çünkü o kıyafeti çok seviyorum arkadaşlar. Başka kıyafetlerle de onu kombinleştirebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Bu arada Maya sağ olsun bu şapkaya gerçekten bug'ını buldu. Çünkü arkadaşlar ben bu şapkayı çok seviyordum. Ters şapkaları çok seviyordum arkadaşlar. Bende de ters şapka yoktu. Ve arkadaşlar bedava olduğunu anladıktan sonra ama çok emek verici olduktan sonra yani gerçekten nasıl çok üzülmüştüm. Ama sonra Maya bug'ını buldukta çok sevindim ve onu iki güne aldım arkadaşlar. Siz isterseniz bir güne de yapabilirsiniz. Ben bir gece yaptım. Bir tane de arkadaşlar yarın sabah yaptım. Bu kadar. Sonra da aldım.
Yarın sabahı yaptığımda arkadaşlar video çekiyordum. Video çekerek yani aldık. Evet, ikinci veya üçüncü veya dördüncü de olabilirim. Bakalım. Ve 3 olduk arkadaşlar. 40 tane verdi, oha. Bir tane de kutu verecek. 1050 mükemmel. Bir tane de böyle. Tamam, iyi arkadaşlar. Bunu da alalım hemen. 10.000 altın, ay 20.000 altın ve 250 tane yeni paradan. Sonra 15 elmas veriyor. Sonra ise son şey. <gasps> Bugün alıp bitirip oha 200 tane kaldı. Son 200 ama onu galiba toplamamız gerekiyor maalesef. Şuradan çıkmıyor değil mi? Bir dakika unuttum. Bir dakika arkadaşlar, buradan 200 tane çıkmıyor yeniden değil mi ya? Arkadaşlar yeniden 200 tane çıkmıyor maalesef. Evet çıkmıyor. Ve bir tane, hayır iki tane de, evet iki tane de oynarsak zırhı tamamlıyoruz arkadaşlar. Ve 3 tane zırhım oldu. Bakın çok az zırhım var arkadaşlar. Benim param olduğunda eve veya kıyafete veririm. Zırha vermiyorum çünkü arkadaşlar zırh zaten uçma ve hızlı gitmelerin hepsini zaten bende var. Evet arkadaşlar şimdi 7 dakika olduğu için maalesef dayandıracağım. Bu oyunu bitirdikten sonra başlatacağım. Evet arkadaşlar şimdi oyunu bitirdim. Bakalım yeniden bileti verecek mi? Evet verdi arkadaşlar ve bir tane de oynarsak sonuncusunu veriyor. Bu arada elmasım da çoğalıyor. Bir tane daha hadi be. Bir tane daha olsa. Bir şey almadık mı? Aldık arkadaşlar. Neden böyle oldu? Ha. Evet arkadaşlar şu anda 100 tane gerekiyor. Bu kadar yani. Yani iki kere de oynarsak oluyor arkadaşlar. Oha. Bir dakika, bir dakika oynamam gerekiyor. Evet. Hemen hazır tutuyorum. Çok güzel arkadaşlar. Ve ben hemen oynayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ben oynayıp geldim ama maalesef bu olmadı. O yüzden 12 elmas vereceğim. Ve evet arkadaşlar şimdi aldık. Bunu da mı alıyoruz? Bu ne bu arada bilmiyorum. Ve aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hepsini aldık arkadaşlar. Yani şu an zırhı da deneyeceğiz. Kaç dakika oldu? 8. Ve arkadaşlar ben zırhı böyle. Zırh böyle bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar. Böyle. Böyle bir şey yani. Aa, çantamızda da o eldiven varmış arkadaşlar. Bir de son kez oyunumuzu oynayacağız ve onu da o kıyafeti alıp deneyeceğiz. Ve arkadaşlar bu zırh acayip hızlı gidiyor. Bakın çok hızlı gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi bu videoda bu kıyafeti alıyoruz arkadaşlar. Ve aldık arkadaşlar. Çok güzel kıyafet. Bence mükemmel. Ve erkek için de var, kız için de var ama ben sadece kız için olanı giyineceğim zaten. Ve arkadaşlar şimdi ben giyinip geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu erkek için. Bu ise kız için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bu videomdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.